Evet, günaydın. Saat 7.30, 7.40 falan. Bugünkü işimiz arabanın birkaç eksiğini gidermek. Sonra da arkadaşımın arabasını yıkamak. Şimdi arabanın eksikleri neler? Şöyle göstermeye başlayayım. Arabanın tamponu bu şekilde. Üstünde biraz rötuş boyası yapıldı. 4 sene önce falan da o da çok böyle sırıtıyor. Bunlar yenilenecek. Arka tamponlar yenilenecek. Şu etek kısmına, şuraya, tam olarak şu kısma şöyle boylu boyunca her iki tarafa da boya atılacak. Ve görüyorsunuz çamurluğun şu kısımlarda boya atmaları mevcut. Buralar macunlanıp çamurluk komple tekrar boyanacak. Tamponlar kötü durumda. Ön tampon. Bunlar tamir edilecek. Ön tampon komple yeniden boyanacak. Şöyle görüyorsunuz buralara kötü bir rötuş boyası atılmış. Ve de buna ek olarak 4 tane jantımız tekrardan boyanacak. Şimdi kirli olduğu için pek belli olmuyor da biraz jantlarda solmalar vardı. Şuralar falan hep onarılıp tekrar boyanacak. Öyle. Şimdi gitmeden önce durumunu çekeyim dedim. Evet, arabayı bıraktık. Şimdi yıkayacağımız arabada tabii ki de bir Nissan. Bu da arkadaşım Mert. Arabayı şurada görüyorsunuz.
Ya.
Geçti. Şimdi arabayı yıkamaya gidiyoruz. Nasılsın Mert?
İyiyim, sen nasılsın abi? Buradan mı gitseydik ki?
Ana aynen, bir önceki sokaktan gidebilirdik.
Burası çok mu uzun? Ya oradan döneriz. O varmış.
Eskişehir Cadde Boys. Ne olacak bu korona ya? <laughs>
Ne Kore başkanı.
Neyse yıkamada açarız. Geldik. Yavaştan başladık işte, arabayı çektik. Önce şöyle hafiften normal nötr köpüklü su sıktım. Nötr şampuan. Biraz kirleri çözünsün diye. İçeri alacağız. Yıkamaya devam edeceğiz. Hava sıcak galiba.
Bayağı sıcak ya.
Aynen öyle.
Korona temizliği. Evet, yıkamamız bitti. Bayağı uğraştık da değdi ama ya. Bizim de ne yapalım, böyle koronalı vakitlerde uğraş bulduğumuz nadir şeylerden biri bu araba. <laughs> Neyse, bugünlük bu kadar. Bir videonun ileriki kısmında arabayı almaya gideceğiz, bizim kendi bıraktığımız. O zaman işlemin detayını falan görürüz inşallah. Hadi bakalım. Şimdi yavaştan yola koyulalım, ne yaptığımızı anlatalım. Şimdi en baştan yeniden anlatıyorum. 15'inde, ayın 15'inde arabayı götürüp sanayiye bıraktık. Bırakmadan önce de video çektim. Zaten videonun başında o videolar var. Arabanın eksikleri neler olduğu işte. Nasıl diyeyim? Çamurlukları, tamponunu falan, hani o şeylerin eksiklerini çektim. Tamponların hepsi, ikisi de, yani kaç tane tampon olacak? <laughs> İkisi de komple boyandı. İşlem gören bazı yerleri vardı işte. İşlem gören dediğim de sadece böyle şey çizilmiş falan işte. Videoda belli oluyor zaten. Tamponların hepsi boyandı. İki tane tampon boyandı. Marşpiyeller boyandı. İkisi de. Usta hani uyumsuz olabilir dedi. Marşpiyerleri de boyasanız iyi olur dedi. Dinledik, onu da boyadık. Gerçekten de iyi oldu. İki çamurluk boyadık. Çamurluklarda şöyle bir şey var. Videoda gördüğünüz gibi bazı yerlerinde boya atmalar vardı. O da biz alırken de böyleydi. Aldığımız adam bize bunun zincirin koptuğunu, her iki tarafta da var çünkü bu. Kışın zincirin koptuğunu ve zincirin vurarak o boyalardan boyaları kaldırdığını söyledi. Değil mi? Öyleydi bu arada.
Doğrudu. Doğrudu.
İşte biz de işte bu arabaya 5-6 senedir sahibiz ve hani böyle bir artık bir toplayalım, artık bir güzelleştirelim arabayı diye böyle bir şey yaptık. Sanayiden geldik biz aslında. Ara videolarını da çektik. Yani dış videosunu da çektim. Ama kameranın biraz işte iç mekanda böyle konuşurken çekmesi biraz zor oluyor. O yüzden bu biraz denemesi falan şeydi. Yani biraz denedik diyeyim açıkçası. Böyle denedik, yanıldık, denedik, yanıldık.
Şimdi de video çekmeye çıktık. Biraz da tur atalım konuşalım diye. Onlar yapıldı. İşçilik nasıldı sence baba? İşçiliğe ne diyorsun?
Şimdi işçilik gördüğüm kadarıyla, incelediğim kadarıyla 10 numaraydı. Gerçekten bu kadarını beklemiyordum.
Evet, Eskişehir sanayisinde
Çünkü Eskişehir sanayisinde çok da yani kaliteli iş yapan yer bulmak zor.
kaliteli iş yapan yer yok.
Bu arkadaşlarımız gerçekten 10 numara işçilik yapmışlar. Herhangi boyadıkları boyayla işte orijinal boyası arasında herhangi bir fark yok.
Fark yok.
Çok güzel.
Ki bu araba 2004 model, yani bilen biliyor.
Evet, evet. 2004 model olmasına rağmen yani ben çok memnunum. Gerçekten araba 10 numara oldu. Baktığımda kozmetik çok güzel, çok temiz oldu.
Evet, kozmetik anlamda kötü bir şekilde biniyormuşuz biz.
Evet, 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 evet.
Onu gördük. Araba çıkıyordu bu arada, onu konuşacağım. Ayarlayacağız, onu ayarlayacağız. Telefon dediğimiz gibi sabitlediğimiz yerden düşmüş. Ne anlatıyorduk? Diğer ustalara bakıyorduk. Özellikle bizim bu arabanın güvenip de gittiğimiz bir tane usta vardı. Güya tanıdık da rötuş boyalarını yaptı var ya. Yani böyle bir şey rezil etme olamaz arabayı. Onlar zaten videoda gözüküyor rötuş boyaları da. Farklı bir gride böyle rötuş boyaları yapmış.
Evet, yani boya kodunu tutturamamış o.
Orada direkt zaten kendi kendine yapmıştı. Yani biz bu adamların işçiliğini beğendik. İşçilikleri güzeldi gerçekten.
Evet, sonuç olarak adam gerçekten işin ehli, güzel bir iş çıkardı. Biz de memnun kaldık.
Evet. Cidden yaptırdığımızda ilk, çünkü biraz böyle şey, yani titiziz biraz bu konularda.
Evet, evet. Şüpheciydik değil mi? Yani böyle bir yani,
Çünkü hani alıp bir defa biniyoruz sonuç olarak. Şimdi ikinci konu, buralardan bir yerden döneyim.
evet. Evet.
İkinci konu, orta ekrana ne oldu? Orta ekran niye çalışmıyor? Orta ekrandan şuradan O atayım. Orta ekran niye çalışmıyor? Nedenini biz de bilmiyoruz. <laughs> Şimdi
Şimdi orta ekranla ilgili ben Sabri Bey'le görüştüğümde, telefonla görüştüğümde
evet. Bundan bayağı önce yani şey oldu.
hı,
İşte arada gidip geliyordu. Biz kontağı sıfır konumuna getirip tekrar başladık. Yani kapat aç yapınca geri kendine geliyordu ekran.
evet.
Bugün aldık. Ben hatırladım. Ustadan aldığımda da çalışıyordu burası. Yani ustada bir şey yok. Aradık yine ustayı da sorduk. Usta bizde bir şey yok dedi zaten. Çalışıyordu. Sonra bildiğin hareket halinde böyle çalışırken ekran gitti.
Fark ettik gittiğini. Sağda durduk. Tekrar böyle biraz kapataç falan yaptım ben. Geldi bir defa. Devam ettik falan. Sonra bir güneş bulduk. Güneşte de bir arabanın bir şeyine bakalım dedik. Boyası nasıl olmuş. Dur, kapattık. Açtık, gitti. Ama gitti, nasıl çalışıyor? Buradaki tuşların hiçbiri çalışmıyor. Mesela radyo açamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Sadece klima otomatik modda çalışıyor. Klimanın fanını falan da ayarlayamıyorum. Buradan hani AC'ye basmış gibi klima otomatik modda çalışıyor. Bu videoyu seyrediyorsanız Sabri Terkenli'yi de biliyorsunuz. Facebook grubunda ve Nissan Club TR miydi neydi? Öyle internet sitesi kurucu üyesi galiba. Onu aradık hemen. İşte hatırladı bizi. Daha önce ondan bir şeyler de almıştık biz arabaya. Hatırladı bizi. Konuştuk. Babam konuştu. Sigortalarına baktırın dedi. Ekranın arkasındaki soketi varmış ekranın. O soket temassız da olabilir dedi. Ona da baktırın dedi. Biz de işte onlara baktırmadan bir şey söylemeyelim dedik. Yani ekran bozuk mu? Ekran bozuk da olabilir dedi. Elinde bulunuyor zaten adam. Hani parçası bulunmuyor falan diyor bazıları bu için, bu araba için.
Evet, bence de yanlış bir izlenim bırakmışlar.
Evet.
Yani bulunmuyor diye bir şey yok.
Ya ne bileyim, bir Fiat Egea'ya kadar parçası bol bulunmuyor. Çünkü Egea'nın fabrikası burada, yan sanayisi burada.
Evet. Evet.
Ama yine de parça istediğin yerden geliyorsa 10 liralık parçayı 5 liraya almaya çalışırsan bulamazsın tabii ki. Öyle bir şey de var.
Yani sonuçta düzgün yani kaliteli bir arabaya modeli düşük de olsa biniyorsan parçasının da parasını vereceksin.
Vereceksin, evet.
Yani
Şimdi tam dönerken kameranın düştüğünü gördüm. Yine yeniden.
yeniden tekrar başa saralım.
Yok, başa sarmayacağız Allah'tan. Şimdi aynen.
Kaldığımız yerden devam.
Ekran çalışmıyor demiştik.
Evet, yani sonuçta Avrupa menşeli arabaların hepsinin parçası aynı fiyatta.
<laughs>
Yani aşağı yukarı 3 aşağı 5 yukarı hepsinin parçası sonuçta dolar üzerinden geldiği için evet.
Ama bunun parçaları şeyle yarışıyor ya. Sıfır arabalarla yarışıyor. Orada haklılar yani. Bunu öyle bir, şimdi seninle öyle bir video da çekeriz. Boşuz hazır, böyle bir yere giderken çekeriz, konuşuruz.
Evet. Evet. Evet.
Bu arabayı kimler almalı? Mesela bu araba öğrenciye gitmez. Tabii ki D segmenti olduğu için de parçası az bulunduğu için de gitmez.
Evet.
Az bulunduğu değil, biraz tuzlu olduğu için de gitmez. Bu araba şu anda gösteremiyorum tabii ki de, Eskişehir trafiğinde 7.8'lerde dolaşıyordu.
Evet.
7.8 litrelerde dolaşıyor ve tüp yok şu anda arabada. Ekonomik bir araba. Zaten bunun Instagram'da bir videosunda bu motorundan Nissan nasıl bahsediyor onu göstermiştim. Quality and Green diye bahsediyor. QG kodu ondan geliyor zaten motorun. Kaliteli ve çevreci yani. O videoyu da çekeriz. Bu ekrana ne oldu, nasıl tamir ettik onun da videosunu çekeriz. Şimdi geleceğimiz yere geldik biraz dolana dolana. Alacağımızı alalım.
Bu videoda böyle olsun. Bundan sonra da şey aksın. Dış çekimler aksın. Nasıl olmuş, nasıl bitmiş. Onlar da aksın. Böyle bitirelim burada videoyu.
Evet.
Gidip ihtiyacımızı da alalım. Buraları bilenler biliyor zaten, Eskişehirli olanlar.
Evet.
Görüşürüz.
I'm rich. I'm rich. I'm rich. I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. I'm rich. I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. Say rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich.